Okula dönüş malzemeleriyle dıy Challenge. Woohoo!
Canlarım, canım arkadaşlarım.
Arkadaşlar.
Okula alışveriş yaparken ilk gün ne almıştık biz? Hatırlarsınız hepiniz değil mi?
Evet.
Hadi hatırlayanlar herkesten birer video başı kalbi istiyorum
Like, like,
Kalem kutu mu?
ve...
like, like, like.
Kalem kutu mu?
Evet.
Evet yapacağız.
Hem siz yap arabalı.
Dıy, bunu yapacağız.
Oh!
Evet, bunları biz şoktan aldık.
Evet.
Aldığımız her şeyi bir deneyeceğiz bakalım.
Evet.
Gerçekten paramıza değecek
Wow.
Şimdi Gül ablayla paylaşmamız lazım.
mi diye.
Gül abla, dün biz BİM'in beyaz tutkalı versus sarı tutkalı.
İzledim bu videoyu. Hem de yorum yaptım Buse.
Devam edebiliriz.
Olmamış. Olmayacağını zaten biliyorduk ama denemiş olduk arkadaşlar.
Evet.
Çünkü bana...
Bunu ben yapıyorum arkadaşlar. Gül abla ne yapıyorsa yapsın. Haydi başlayalım.
Neden?
Ay onu, onu ben yapacağım ya. Onu ben, onu ben, onu ben.
Hayır, ben yapıyorum bunu.
Ben.
Peki bu ne?
Biliyorsunuz ben.
Bilmeyen arkadaşlarımız var. Aramızda yeni katılanlar, canlarım, ciğerlerim var.
Arkadaşlar şoktan keçe arabalı kalemlik aldık. Bakın şunlar malzemeleri. Bu malzemeleri şu gördüğünüz iple içinden çıkan tığla dike dike şu hale getireceğiz ve üzerine kalemlerimizi saplayacağız ve kalem kutu yapacağız.
Evet. Bunun için öncelikle malzemelerimizi kutudan çıkarmamız gerekiyor. Ben sana yardımcı olayım çocuğum şöyle.
Teşekkür ederim. Ben de
Göremiyoruz.
Tamam, oldu.
çıkartabilirim.
Kızlar çekilir misiniz?
Evet, kızlar çekilir misiniz şuradan? Arkadaşlar bakın ne yazıyor biliyor musunuz? Bu hangi renk araba?
Sarı.
Bakın arkada yazıyor ki kutunun içindekiler farklılık gösterebilir.
Aa.
Göstermiş ve bizim arabamız turuncu çıkmış.
Turuncu.
Wow.
Evet.
Bakın şöyle ayırıyorum sağı ve solu.
Evet.
Vay canına.
Şimdi şunu açıyorum.
Bir senin bildirim olsun mu Buse?
Gül abla nasıl açıyor olabilir? Bu da arabamızın üstü.
Wow.
Bunlar arabamızın tekerlek
Buna körüğü diyoruz bu seçim. Körük. Körük diyoruz buna.
körüğü. Bunlar arabamızın tekerlekleri.
Düğme diyoruz bu seçimde. Bak düğme şeklinde.
Bunlar arabamızın jantları.
Vay canına.
Jantları. Bunlar arabamızın herhalde ayak koymalık.
Kapak, kapak.
Ayak koymalık.
Farları olabilir mi acaba?
Yahu.
Farları.
Kapakları ya, kapak, araba kapağı.
Ha, kapaklarıymış.
Kapakları.
Arabanın kapakları.
Kapak mı?
Evet.
Ne deniyor ona? Kapı ya. Aa.
Kapıları.
<laughs>
Bunlar e, şeyimizin üzerine e, süpürgelik.
Şeyimiz ne? Şeyimiz ne?
Tekerleklerimizin üzerine süpürgelik, tampon, tampon, çamurluk.
Tampon diyoruz ona. Çamurluk diyoruz.
Bunlar camlarımız, camlarımız, camlarımız.
Far, far, cam.
Bir dakika, bir dakika.
Pencere diyoruz.
Pencere.
Siyah mı camımız?
Evet.
Pencere.
Bunlar iplerimiz ve bu da tığ.
Bu yoksa, bu yok tığ mı?
Tı.
Evet.
Evet.
İğne diyoruz ona da.
Tığ.
Tı tı.
İğne diyoruz.
İğne.
Buse kendine kalem kutusu yapmaya devam etsin.
Bakın arkadaşlar dört tane delik var şurada. Gördüğünüz gibi şu Gül ablanın körük dediği şey var ya orada. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu bildiğiniz içine e, kalem koymalı kalem kutulardan değil. Bunların üzerine kalemler saplayacağız.
Ne?
Böyle bir kalem kutusu. Sadece dört tane kalem alıyor.
Hadi başlayalım.
Saçma arkadaşlar. Haydi başlayalım. Nasıl yapıyoruz? Yönergemiz nerede?
Körüğümüzü öncelikle arabanın etrafına.
Gül abla ne oluyor ya? Ben yapacağım. Sen o sırada başka şeyler yap Gül abla.
Evet arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, hatırladığınız üzere LOL ne görürsem alıyorum değil mi? Evet, bu sefer de aldım ve bu çocuk prozözü değilmiş arkadaşlar. LOL'ün çakması, yine çakmalandık arkadaşlar.
Çakmalandık.
Çakmalandık, evet. Yaklaşın ve hep birlikte bakalım. Bakalım da hep birlikte inceleyelim.
Bir dakika, bu neydi?
Unboxing yapıyoruz arkadaşlar. Değil mi? Doğru mu söyledim?
Doğru.
Evet. Bana unboxing ne demek? Yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi bir kutu çıktı, yuvarlak bir kutu. Aslında bu bir çöp tenekesi gibi. Bakın altı tam olarak yuvarlak e, daire sayılmaz.
Hı hı.
Altı böyle e, kova şeklinde ve ağzı açık. Ve ağzının açık olduğu yerde bir Queen Bee karşımıza çıkıyor. Grass Girl demişler. Yalan söylemişler arkadaşlar.
Grass.
Grass Girl.
Tamam değil, grass man olsaydı çim adam olurdu. Buna çim kız yapmışlar. Grass çim demek. Çim adam dememişler.
Aa,
Çim kız demişler. Woohoo!
Grass Girl, Grass.
Harikasınız.
Çim.
Çim. Aa, bu çim kız olacak.
Evet.
Bence.
Bu tohumu galiba. Bu da çimi.
E başka?
Yaşasın.
Ee, bir şey diyeceğim. Tamam da mesela çim adamların yüzü olur. Nerede bunun yüzü?
Kendimiz çizeceğiz.
E, önünde işte. Önünde işte.
Ne?
Ben kendim çizeceğim.
Bu çim girl olmuyor. Bu bildiğin saksılı oluyor. Saksı.
Evet, toprağımı açtım. Ve şimdi saksıma dolduruyorum. Bu nasıl bir toprak böyle?
Ne kadar az.
Az.
E bu ne?
Ee, ay Gül abla bence bunun gelişimi için böyle bir hafta iki hafta beklememiz gerekecek.
Tamam da benim toprağım da az zaten. Ben biraz toprak arayacağım. Bakayım, biliyorum.
Ne oluyor ya?
Birazcık orbis koyacağım. Evet. Birazcık toprak koyacağım. Şurada topraklarım var benim çiçeğimin. Aa, senden birazcık ödünç alabilir miyim? Saksıma yeterince toprak doldurdum. Şimdi çim tohumlarımı açıyorum. Açarken dikkatli olup hiçbirisini ziyan etmiyorum. Ve hepsini toprağın üzerine döküyorum.
Şimdi Gül abla çok oldu.
Hepsini döküyorum. Çünkü saçları gürce elini. Yoksa nasıl iki tane topuz bağlayıp da onlar da kabarsın ki?
Doğru.
Bana çok saç lazım. Bak iki tanesine düşürmüşüm senin yüzünden. Onları da atıyorum içeriye.
Ne yapıyorsun Buse abla?
Ben dikmeye başladım arkadaşlar. Büyük ihtimalle fail yapacağım. Çünkü biliyorsunuz bu evin e, dıy kraliçesi Gül abladır.
Şimdi bana birazcık iğne lazım.
Fail yapacağım ama olsun. Olsun ya. Hayır.
Bu iğneyi ben şimdi çapa yerine kullanacağım arkadaşlar.
Gül abla dikiş yapıyorum.
Birazcık, birazcık çapayla tohumlarımı toprakla karıştırıyorum. Evet, yeterince karıştırdım ve üzerine bir parçacık su ekliyorum. Can suyu verdim ve bekliyorum. Birazdan Lol bebeğimin saçları uzayacak, coşacak. Buranın her yerleri çim olacak bu sefer. Aynı. Bakın bunun gibi olacak.
Ee, Gül abla sen onu anca rüyada görürsün.
Queen Bee gibi. Neden?
Öyle bir şey asla olmayacak.
Ama öyle diyor. Öyle diyor Buse.
Mm-mm.
Çim kız diyor.
Olmayacak.
Lol kız çim kız olacak diyor.
Tamam da şimdi olmayacak yani.
Evet. Tekrar geldim. Merhaba arkadaşlar. Hoş buldum değil mi? Teşekkürler, hoş geldin dediğiniz için. <laughs> Evet canlarım canım arkadaşlarım. Poyraz'ın geçen yılki defteri. O kadar çok yazılmamış sayfası var ki. Bu yıl ben ona yeni defter alacak değilim. Eski sayfalarını tabii ki de yırtacak değilim. Onlar çok kıymetli bilgiler. Ara sıra onlara bakacak, bakacak, bakacak. sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, thirty, forty, fifty, sixty. Ne demek arkadaşlar? Bunları lütfen bana yazar mısınız? Şimdi bunları ben şöyle yapacağım, yapacağım, yapacağım. Evet. Bunlara böyle bir çizgi çekeceğim. Yok, çizgi çekmeyeceğim. Şöyle bir sayfasını, diğer sayfasını böyle yapacağım. Ve Poyraz bilecek ki yeni dönem, yani dördüncü sınıfın artık buradan devam edecek.
Wow.
Şimdi.
Sen onu yapmasaydın bunu kesinlikle anlayamayacaktın bilemeyecektin.
Şimdi eski defterini kullanmak istemiyor olabilir.
Evet.
Neden? Sıkılmış olabilir.
Olabilir.
Sarıyı artık görmek istemiyor olabilir.
Olabilir.
Poyraz Eser Korsan yazıyor.
Olabilir.
Bakın Poyraz'ın arkadaşlar bu. Şimdi ben onu kaplayacağım. Yeni bir defter haline getireceğim.
İnandık.
Yaşasın der misin Buse?
Yaşasın.
Bunu hiç istemiyorum.
Evet.
Duydun mu?
Ben istiyorum çünkü sıkılma ihtimalini düşünerek ben duyarlı bir anneyim. Her şeyi öngörebiliyorum. Şimdi senin...
Turuncudan.
Bilmiyorum.
Al.
Wow.
Bir şeyler düşmüş.
Turuncudan sıkılmayacak. Senin kese kağıdından mı sıkılacak?
Neden böyle bir şey yapıyorum biliyor musun Buse'cim? Geri dönüşüm. Aynı zamanda almış olduğum kırtasiye malzemelerini deniyorum arkadaşlar. Hep birlikte şimdi deneyeceğiz. Bu malzemeler alınmaya değer mi?
Değmez mi?
Değmez mi?
Bir kere malzemeyi küçümseme. Gül abla eskiden Starbucks poşetinden bana defter yapmıştı.
Oo.
Evet. Çok da güzel olmuştu.
Evet, malzemelerimizi küçümsemiyoruz zaten de. Şimdi ay ne kadar da güzel çizmişsin Poyraz.
Nesi güzel, uzaylı çizmiş tabii tabii, altı gözlü, korkunç.
Çok beğendim. Çok güzel Poyraz.
Kaç elli ya? Kaç elli var onun?
<laughs>
Çok beğendim. Bunu ne zaman çizmiştin Poyraz, hatırlıyor musun?
Ee, bir iki yıl önce falan, bir
Ne?
Who are you?
buçuk yıl önce.
Sen bu kimin yazısı acaba?
Benim Poyraz öğretiyormuşum.
Vay canına. Çok duygulandım. Poyraz ne çabuk büyüyor. Zaman ne kadar çabuk geçiyor arkadaşlar. Evet. Şimdi defter kaplamayı öğretiyorum size arkadaşlarım, canım arkadaşlarım. Eski defterlerimizi yeniliyoruz. Ben şimdi defter kaplarken ne kullanacağım arkadaşlarım, canım arkadaşlarım?
Bant.
Bant. Şimdi öncelikle markanın bantı nasılmış? Çalışıyor mu?
Marka ne?
<laughs> Çalışıyor mu çalışmıyor mu onu test edeceğiz.
Hangi market?
Şok.
Dan almıştık. Düz kağıdımı yatırdım yere. Üzerine defterimi açarak yatırıyorum. Ve defterimin bir tarafının üzerine, evet bilgiler burada kaldı arkadaşlar. O zaman bilgiler kalmasın değil mi? Ara sıra bakar mı diyorsun?
Bakar bakar.
Bakar bakar. Hatta şu kız da kalsın mı? Kalsın.
Kalsın.
Kalsın. Kız mı? Ben onu Poyraz sanıyordum.
Bence erkek.
Bence o kız.
Erkek o.
Aa saçlarını, aa bir sürü de kulağı var. Ay rüyama girecek.
<laughs> Gerçekten çok mutasyona geçirmiş.
Bakacağım. Araya kulak. Ay. Altı kulaklı.
Uzaylı uzaylı.
Şimdi bantımı önce kağıdın üzerine, sonra da defterime bir parçasını oraya yapıştırdım. Sonra geçiyorum diğer tarafa. Ön taraf arka taraf diye ayırmış olursak şimdi arka taraftaki kapaktayım. Defterimin arka kapağının üzerine aynı işlemi uyguluyorum. Şimdi tekrar bantımı hazırlıyorum. En zoru da galiba bu bantı bulmak arkadaşlar.
Sen ne durumdasın Buse abla?
Güzel bir durumdayım. Nasıl e, yani bu iplerin nasıl yeteceğini çözmeye çalışıyorum. Bence yetmeyecek.
Şimdi arkadaşlar Buse'yi bırakın. Buse'nin bir şey yapacağı yok. O tarafa da ben yetiştireceğim birazdan ama öncelikle şunu göstermeyeyim. Şimdi defterimiz böyle ortalı bir defterse ama ortalı defter değil de böyle kalın bir defterse onun e, formunu başka zaman göstereceğim. Ya da bir tarafını öyle göstereyim, bir tarafını böyle göstereyim. Şimdi başka bir defter kaplamalık bir video düşünmüyorum bu aralar. <laughs> Arkadaşlar şimdi eğer defterimiz ortalıysa, yani telli, yani ortası zımbalı diyelim, tel değil.
Evet, tel değil.
Ortası zımbalı bir defter ise ne yapıyoruz bakın.
Vay canına.
O tellere doğru bunu böyle, lütfen
Aa, wow. Arkadaşlar
Ama uzun kaldı bence.
işimizle ilgilenelim.
Bence uzun kaldı.
Uzun kalma ihtimaline karşılık kısaltıyoruz arkadaşlarım,
Keselim birazcık.
bir, bir sorun var Gül abla sana.
canım arkadaşlarım.
Bir sorun var.
Evet.
Yani bunu nasıl öğrendim? Bence bu özellik anne olunca otomatik yükleniyor.
Hı hı.
Evet arkadaşlarım, bunu buradan böyle içeriye doğru kıvırdım. Kenarları ise şöyle yapıyorum. Böylece kıvırdım.
Vay canına, tertemiz oldu.
Farz-ı misal arkadaşlar, şöyle bir keselim, şu fazlalığı bir atalım. Attık. Burası zımbalı değil. Bunu buraya kıvıramıyoruz. Olduğu gibi yapıştırıcılı. Ne yapacağız? Geliyoruz. Defterimizin ya da kitabımızın orta yerini buluyoruz. Şurası merkezimiz.
Evet.
Ters çeviriyoruz. Makasımızı elimize alıyoruz ve makasımızın ucunu defterimizin ya da kitabımızın tam ortasına dayıyoruz. Sonra üçgenleştiriyoruz. Bir kesik burada. Hemen yan tarafa geçiyoruz. Yine makasımızı üçgen konuma getiriyoruz. Bir kesik de buradan alıyoruz. Şimdi bu kılığı keseceğiz. Evet, kendime kıvırma yöntemi geliştirdim. Bunu yapmak için de bakın daha temiz bir öneride bulunacağım size. Defter kabımızın içte kalan fazla kısmını alta doğru kıvırdım. Ve üstünü de böyle kıvırdım. Şimdi hemen bir bant yardımı istiyorum ve tek seferde işi bitiriyorum.
Vay.
İşte arkadaşlarım, canım arkadaşlarım.
Ay tertemiz oldu. Daha orası var.
Ve tekrar arka taraftaki kapağında işini bitiriyorum. Buyurunuz.
Çok güzel oldu. Ben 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 bir şey istiyorum.
Bitmedi. İşimiz bitmedi arkadaşlar. Daha deneyimleyecek, test edecek malzemelerimiz var.
Vay.
Bir, mum. Yani bu ne diyorduk?
Oho, pirit.
Akar, e, asansörlü yapıştırıcı. Pirit bir markadır Ceylin. Pirit başka bir şeydir.
Hmm. Oho.
Bu e, mum yapıştırıcı da diyebiliriz aslında bunu. Şimdi mum yapıştırıcıyı kağıtlarda kullanabilirim. Başka hiçbir şeyde kullanamam Ceylin. Sence? Ne yapıştırır sence?
Hı hı. Hiçbir şey.
Evet. Mavi gramofon kağıdımdan kopartıyorum birazcık bir parça. Krapon kağıdımın ucuna böyle şeyler yapıyorum işte. Bakalım iyi yapıştırıyor mu? Sağlamlık derecesini ölçüyoruz. Ve olayı bitirdik. Şimdi yapıştırdığım bütün katmanları ikiye büküyorum. Böyle bir püskül elde ediyorum. Sonra bu püskülü de, evet, asansörümüz çalışmıyor arkadaşlar.
Neden?
Asansörümüz bu kadarmış yani. Boya, yani yapıştırıcımız bu kadar mı ömrü? Çıkmıyor arkadaşlar. Hepsi.
Oh no. Bence hayır. Önce camları yapmalıydın. Tekerlek ve camları.
Oh no.
Neyse, bu altta kalsın. En azından şu kapağı böyle böyle çalıştırır
Yapamazsın ki.
Tamam. Tamam aynen.
yaparsın.
Al peki.
Jane'i iyi ki uyardın, yoksa diskalifiye olacaktı.
Wow, teşekkür ederim Jane.
Sıvı yapıştırıcının ucundaki güvenlik kapağını çıkarttım ve defterimin bir köşesine bolca sıvı yapıştırıcıdan sürüverdim.
Vay canına, çok güzel oldu. Bir tane şöyle iki tane göz çizsen yüz olur. Saçlıklı yüz olur.
Çizelim hemen senden artan parçalarla.
Sen var böyle.
İşte böyle. Bayıldım arkadaşlar. Tabii ki bu challenge'da da ben kazandım.
Net.
Tebrikleriniz için çok çok teşekkür ederim. Aşağıda yorumlarda görüşmek üzere arkadaşlar.
Daha bitmedi ki benim işim.
Ben şimdi Buse'ye yardıma geçiyorum. Komşu komşu yardıma geldim. Bunun adına ne deniyor? İmece deniyor.
Heh, ihtiyacım yok.
Vardır, bence vardır.
Alasınız varsa, biliyorum alasınız olduğunu birkaç arkadaşım yazmış. Ben de alacağım, ben de alacağım.
Evet, benim de. Ben bunu evde gördüğümde çok yapasım geldi ama şu an tüm zevkim, heyecanım söndü.
Yok arkadaşlar. Keçi elinizi kesiyor.
Ne?
Evet, acıtıyor elinizi.
Ve her yer tüy olmuş.
Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Ya öyle kolay mıydı yapmak? Hiç de kolay bir şey değil. Bence güzel bir aktivite. Bence çok güzel. Hem motor kaslarını geliştiriyor çocuğun.
Gelişmesin lütfen motor kasım. Bir motor kasım kalsın gelişmemiş.
Zekan da gelişiyor.
Zekam da gelişmesin. Kalayım ben böyle arkadaşlar. Ter döktüm.
<laughs> Devam edeyim mi?
Bence bırakın.
Arkadaşlar bu arabanın bitmiş halini merak ediyor musunuz? Bu kalem kutunun bitmiş halini merak ediyor musunuz?
Evet.
Neden soruyorsun ki?
Bir sonraki videoyu bekleyin arkadaşlar o zaman.
Neden?
Çünkü eh yani.
Ne?
Bugün bitmez bu.
Bitti bile, ben yapayım, ver bana. Arkadaşlar tekerleğin üzerindeki çamurlukları da bari elime almışken geçeyim. Ha, bu da yırtıkmış.
Bir sonraki yapar, bir sonraki yapar. Arkadaşlar bakar mısınız? Bakın bakın üstüme bakın şimdi dakika.
Kalkıyorum. Bakar mısınız?
Ne oldu? Göremiyoruz. <gasps> Tüy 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 tüy.
Her yer ipten dolayı. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Buse nereye? Vın vın. Ya çok güzel olmadım arkadaşlar. Kalemliğim bitti. Şöyle. Tabii bu bence okula götürmek için değil de evde çalışma masanın üzerinde duracak bir aksesuar arkadaşlar.
Hı hı.
Çok güzel. Ama şurasından delerim ben bunu. Oraya da bir cırt yapıştırırım. İçine de kalemlerimi doldururum. Okula da götürürüm diyorsanız lütfen bunu da benimle paylaşın. Alıp da yaparsınız arkadaşlar. Evet canlarım canım arkadaşlarım. Okul alışverişinde almış olduğum malzemeleri test ettik, deneyimledik. Sizlerle paylaştım. Bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalın. Oyun oynayın, çocuk kalın. Hoşçakalın canlarım.